Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok kolay ve lezzetli şifa deposu bir mercimek çorbası yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler: bir su bardağı mercimek, bir adet soğan, iki diş sarımsak, bir adet patates, bir adet havuç, üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ, tuz ve bir buçuk litre su. İçerisine üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ekliyoruz. Şu şekilde. Daha sonra içerisine karamelize olması açısından önce soğanlarımızı, daha sonra sarımsağımızı ilave ediyoruz. Bunu biraz kavuruyoruz arkadaşlar. Şimdi üzerine bir adet patates ve bir adet havucumuzu ekliyoruz. Bunu da aynı şekilde kavuruyoruz. Ben içerisine ayrıca, e, yarım fincan kadar bulgur ve yarım fincan da pirinç ekliyorum arkadaşlar. Siz isterseniz eklemeyebilirsiniz. Ben ayrıca bir lezzet verdiğini düşündüğüm için ekliyorum. Bir buçuk litre kadar suyunu ilave ediyoruz. Şu şekilde tuzumuzu da atıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. İyice özleşmesi için. Düdüklümüzü kapatıyoruz. Yaklaşık kırk beş elli dakika pişiriyoruz bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde lezzet deposu bir çorba. Şimdi bunu blenderdan geçiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde çorbamızın kıvamını göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adeta süzme çorba gibi olmuş. Şimdi nanemiz de oldu. Şimdi servis aşamasına geçelim. Şu şekilde yapmış olduğumuz naneyi de şöyle gezdiriyoruz. Çorbamız hazır. Ben bu şekilde bir sunum tercih ettim. Siz istediğiniz gibi bir sunum yapabilirsiniz. Tarifimizi deneyenler videomuza yorum yapabilirler arkadaşlar. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.